Canım kardeşlerim,
Sen bir konuşsana.
Ben ne konuşayım abi?
Öyle ne konuşmak istiyorsan.
sesini biraz daha yüksek çıkar.
Heh.
Alo de.
Alo.
Can kardeşler, canım kardeşler, Osman Ağa'nın evine geldik. Osman Ağa çarşıda bizi gezdirmedi. İlla benim karıma bakacağız, illa benim hanıma bir bakam hocam. İlla benim hanım gözümün nuruna bir bakam dedi, bizi buraya getirdi. Ne diyorsun?
Hoş geldiniz.
Ha?
Hoş geldiniz. Ne diyeceğim?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Adam başka bir şey demiyor. İlla hanımım da hanımım diyor.
Develi gelmiş.
Hayat arkadaşıyız mecbur diyecek.
Hayat arkadaşı olunca diyecek mi?
He, he diyecek mecbur diyecek. Hayat arkadaşımız.
Oy ne güzel. Ne kaç sene oldu ana?
kırk beş, kırk beş oldu hocam.
Bilmem ki oğlum, o bilir.
kırk beş oldu mu?
kırk beş oldu hocam.
kırk beş sene oldu.
He.
kırk beş seneden beri aynı yastığa baş koyuyor.
He.
Maşallah.
İnşallah.
He.
Nasıl tanıştınız Osman Ağa?
Halamın oğlu akrabam olur.
Bu, bu benim, bu benim teyzemin kızı olur.
Ha, akraban olur.
Akrabam olur. Hı.
Akrabam olur.
Ee, analarımız böyle münasip gördü, yaptı, öyle kaldı.
Uygun gördüler, yaptılar.
Hinciki gibi değil ya. O zaman analar nedirse, babalar nedirse o olurdu.
O olur. Allah mesut etsin inşallah.
He.
Osman Ağa de bakalım ne şikayet var ablamın, nedir?
Bunun üç sene falan oldu hocam.
Ha.
Bu şurada bir yara türedi. Ha, ha şu
Şimdi abdest almaya şey
Ha.
işte şu.
ettiydim.
Şu hocam ya.
Aldırdık, geri üredi.
Keloid de keloid gibi.
Keloid değil abi.
Sarkom falan olmaz.
Değil değil.
İyi olur.
Sarkom değil de.
Ama Kızılay'da
Sarkomda yara. Kaç sene oldu bu şimdi?
Üç sene oldu.
üç sene oldu. Kızılay, Kızılay'a Kızılay'a işte.
Üç sene oldu.
Bir dedi götürüm götürüm ama ne olacak dedim.
Ben getirmedim. Yoksa senin kapın bana açık.
Sonradan da gittim. Aldılar. Sonradan üredi. Seninki nadir bir hastalık dedi.
Aldılar. Kızılay'da bir şöyle yaşına doğru öyle mi?
Böyle koydu.
Bence alırken bunu küçük almış abi.
Ha tamam öyle koyar.
O yüzden üremiş. Yani tam çıkarmamış ondan. Şöyle kökeniyle çıkarsa. Peki daha önce daha mı küçüktü?
Nadir bir hastalıktı. Yok, onda büyüğüydü.
O da büyüdü.
Yumurta, yumurta girerdi aldıklarında oraya. O büyüğüydü, göz dediler bir.
Abi bu, burada, burada, burada sıkıntı ne biliyor musun? Bunun hemen altında kemik var.
He.
Bunu ne alırsan al yanaştıramazsın yarayı. Dikişi geniş kalır. Yani ben açık kalırsa daha, daha sıkıntı.
Açık kalınca da doku hipertrofik.
Bir de tam kemiğin üstü olduğu için daha zor. Bak şuralar olsa dert değil.
Hipertrofik bağ dokusu olmuş o zaman.
Evet. Evet.
Hı.
İşte keloide benziyor.
Bence burayı bir vaktinde bu bir vurmuş. Tam kemiğin üstünde bir sıkıntı olmuş.
Hmm.
Tem, aldıklarında da tam temizleyememişler. Ondan kalmış.
Period
Şeker hastasıyım ya dedim.
Heh, şekerden de işte yara kapanmıyor.
Doktor dedi ki iyi al dedi. Şeker hastası bunu incitme dedi. O da dedi ki altı kis bağlı dedi. Geldi gitti doktor. O alacağı çocuğa dedi. O da iyi temizledim dedi. Bilmiyorum. Böyle oldu orada.
Doğru.
He. Ama buna da şükür yahu.
Buralarda ağrı var mı?
Ameliyat oldu.
Ağrım hiç bitmiyor ki.
Ne ameliyat oldun orandan?
O kadın hastalığından olduydum.
Kadın değil. Şu kasıkta bunun gibi bir sertlik var mı?
Yok yok.
Yok.
Olmadı yok.
Yok.
Yok. Olmadı.
Peki o yağı getirdiniz mi? Heh. Sana şimdi bir yağ vereceğiz.
Hı.
Bununla devam böyle böyle ovacağım bunu bak. Böyle hafif hafif şöyle sıkı sıkı ovacağım.
He.
Tamam mı? Bırakmayacağım.
Hı, tamam. Tamam.
Sevgili seyircilerim, sizler de böyle bir yaranız olduğu zaman muhakkak göstermeniz lazım. Kime? Cildiyeye gösterebilirsiniz. Cilt hastalıklarına. Kime gösterebilirsiniz? Ortopediye gösterebilirsiniz. Genel cerrahiye gösterebilirsiniz. Sakın ihmal etmeyin. Ablamlar göstermişler. Kötü huylu değil ama gene de dikkat et demişler. İşte bu ablam da dikkat ediyor ama gene biraz büyüdüğü için bir daha bir gösterilmesine yarar var diyoruz. Böyle durumlarda bundan parça alıp mikroskopta bakıp kesin adını koymakta yarar var. Biz şimdi sana bir yağ vereceğiz. Bu kantaron yağı.
Hı.
Kantaron Osmanlı savaşırmış, savaşta kılıçlar kesermiş böyle. Getir bu yağı sürerlermiş, gayet güzel düzelirmiş. Şimdi biz de bunun üstüne diyoruz ki o, bu ozonlu kantaron, yani oksijenli kantaron, her gün bundan böyle sür, üstüne bir şeyle sar.
Sarılıyordu.
Ha, sar, iyice iyice şey olsun.
Yeni çıkardı zaten. Hoca da dedi.
Orayı yumuşatır. Bundan fayda göreceğini düşünüyoruz. Bunu yap.
İnşallah.
Ama gene de kontrollerini de bırakma. Bize de o raporu çıktığı zaman bize bir de raporunu yabana Ekrem Hoca'ya bir gönderin, bir gören bizde. Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, Doktor Feridun Kunak evlerinize sağlıkta. Kayseri'de çok güzel bir şey oldu. Ne oldu? Profesör Doktor Ekrem Aktaş'ı da bizimle beraber evlere götürdük. Ablam çok şanslı. Bak görüyor musun, koskoca hocayı ayağına getirdik senin.
Teşekkür ederim.
Ya hocaya teşekkür ederim.
He, ederim diyorum.
Allah razı olsun bak.
Teşekkür ederim hepinize de.
Hocam, hocam bu tam senin işin. Sen ne diyorsun buna, bir de sen bakar mısın hocam?
Bir zahmet hocam ya.
Ekrem hocam cildiye profesör olduğu için.
İçinden hiç şey dökülmedi değil mi? Un gibi, toz gibi bir şey çıkmadı.
Kis çıktı. Kis.
İçinden sert miydi, yumuşak mıydı çıkan?
Yok sertidi.
Evet sevgili seyircilerim, sevgili seyircilerim,
Gerçekten fe, şey,
bir konsültasyon yaptık hocamla. Yani karşılıklı fikir
tabanı sağlam. Tabanı temiz.
tabanında tabanında bir yere bağlı değil. Ne demek? Yani gevşek.
Serbest.
Serbest olduğu zaman biz ondan korkmayız. Yani Allah korusun bu kötü huylu olmadığına karar verdik hocamla beraber. Zaten bizden önce bakan arkadaşlarımız da o şekilde söylemişler. Şimdi hocamla biz karşılıklı bir konsültasyon, yani bir karşılıklı danışma yaptık birimize. Bu kist böyle ama dibinde tutulu değil. Allah korusun kötü huylu bir şey olsaydı böyle güneş ışını gibi yayılırdı. Ta buralara kadar sertlikler olurdu. Bakın yumuşacık, o yok. Bir tek sıkıntı ne var?
Şeker hastası olduğu için, tam da kemiğin üstü olduğu için pek buralara dokunmak biraz daha sıkıntı olabilir. Bir de dizden aşağı, yani dizden aşağı kısımlarda kan dolaşımı biraz yavaş olduğu için pek bıçak vurmadan bakmak lazım. Ama bir sıkıntı olursa tabii gene de tedavi edeceğiz. Gene irtibatımızı kesmeyeceğiz. Kantaronun ozon yağımızı verdik. Onunla tatlı tatlı böyle hafif, böyle hafif, çok sık şey yapmadan hafif hafif sık ama sade sürme bak. Şöyle şöyle biraz sık, biraz küçülebilir bu. Tamam mı hanım?
Tamam.
Can kardeşler, canım kardeşler, Erciyes'in eteklerindeyiz. Erciyes'in eteklerinde Cildiye Profesörü Doktor Ekrem Aktaş hocamız bize bir şey göstermek istedi. Beraberce geldik. Hocam bu nedir?
Bizim köylerimizde öğrenmiştim bundan elli sene evvel bunun kına olduğunu ve dağlara gittiğimiz zaman bunu ellerimize yakardık. Şimdi nasıl yapıldığını göreyim. Benim çocuklarım bilirler. Onlara küçükken öğretmiştim burada zaman zaman gezdiğimiz zaman. Bu kına e, ayaklarda mantar hastalığı olanlar, düğünlerde işte e, gelinlerin parmaklarına ve damadın parmaklarına yakılan köy kınası, gariban kınasıdır. Ama e, sonradan e, tabii Hint kınası, siyah kına ya da daha değişik renkte kınalar çıktı. Ama orijinali budur. Biyoloji kitaplarında liken, liken grubuna girer. Bir bitkidir yani. İşte genellikle de güney cephelerde olur, güneş gören bölgelerde olur.
Şimdi bu bir,
Ve e, yolda e, kaybolduğumuz zaman ha güneylerde bu kına var, kuzeylerde arkalarında yoktur taşların. Genellikle de güney cephelerinde olur.
yani güneş gören yerlerde oluyormuş.
Güneş gören bölgelerde olur.
Şimdi kardeşlerim en büyük özelliği hocamızın ilgilendiği tarafta diyor ki ellerinizdeki mantarlarda, egzamalarda, ayak mantarlarında, parmak arası mantarlarında inanılmaz iyi gelir.
Ayak mantarlarında çok etkilidir.
Biz de ne diyorduk zaten? Sirkeyle kınayı karıştırın sürün diyorduk. Hocam da kınayı onaylıyor. Şimdi nasıl adını gösterecek?
Evet. Şimdi hazırlanışta tabii çok ilkel usullerle köyde köy çocuğu, çocuğu olduğumuz için şimdi ısladık, suyumuzu döktük.
Tamam.
Ondan sonra buraya sürdük. Hangi bölgemizde e, mantar hastalığı var veya bunları toplayıp bir e, Feridun Bey'in sunduğu gibi tabak içerisinde ıslayıp yapılabilir ama biz bunu pratik olarak böyle yapardık. Isladıktan sonra elimizin içine süreriz. Bakın renk çıkmaya başladı. Görüyor musunuz? Yemyeşil gör. Bunu böyle şekiller verirdik, kalpler yapardık, işte çiçekler yapardık filan. Biraz kış günü birazcık zor oluyor. Yazın daha güzel olur. Bu beş on dakika sonra kurur ve on beş yirmi gün, bir ay bunun rengi kaybolmadan kalabilir. Uygulama şekli de böyledir. Böylece taşın üzerine bırakılır.
Yani Anadolu'da o ellerimize, ayaklarımıza kına yakmanın bir sebebi de ayaklarımızdaki mantarları öldürmeden dolayı yapılır diyor hocam. Doğru mu hocam?
Antimikotik etkisi var.
Tabii.
Yani mantar öldürücü etkisi.
Yani mantar öldürücü özelliği var.
Evet, evet.
Biz de diyoruz ki bunları Suyla değil sirkeyle yaparsanız çok daha güzel etkili oluyor.
Daha etkili olabilir. Onu bilmiyordum ben.
Daha etkili oluyor.
Onu sizden öğrendim.
Daha etkili oluyor hocam.
Doğru, doğru.
Şimdi gördüğünüz gibi hocam eline yaktı, gösterdi. Biraz sonra da bunu beklettikten sonra kızarmaya başlayacak.
Kızarmaya başladı.
Rengini de.
O on dakikada kıpkırmızı olur ve bir ay elimden çıkmaz. Ee, seyircilerimizin ve sevgili Feridun Can kardeşimin e, hatırı için sizlere göstermek istedim. İşte bu kınayı öğrensin bilmeyenler, bilenler zaten biliyor.
Evet sevgili seyircilerim, biz şimdi bu kenardakini gösterdik ama dağları şöyle gösterebilir misiniz? Şimdi kameramız bir göstersin. Bakın yemyeşil dağlar. Bunlar hep liken, yani kına.
Kına.
Hocam orijinal kına, doğal kına, dağ kınası, ağaç kınası değil.
Orijinal kına. Dağ kınası. Yani ağaç kınası değil, kına kına ağacından değil, dağ kınası.
Kına kına, dağ kınası, da, kaya kınası daha doğal ortamda görüyorsunuz.
Kaya, kayanın kınası. Daha doğal.
Bakın bütün kayalar yemyeşil. İşte bu dediğimiz gibi kına sevgili seyircilerim.
Mantar, egzama, sedef
Her türlü mantarlarda, egzemalarda, sedefte mükemmel netice alırsınız. Bunları kazıyıp toplayıp kurutup kendi evinizde de yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz.
kullanabilirsiniz. Tabii, çok güzel olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.